Ee, şu, sizin karınız neden kaçtı?
Evet.
Bu konuda bilginiz var mı?
Yalçın abi bak.
Azize buraya gelsin.
Ben onu Bakırköy'e buradan sevk ettiler hastaneden.
Evet. Karınızla ilgili tanım nedir efendim?
Anladın mı?
Şizofren mi? Akut şizofren mi? Ne tanısı kondu?
PSİKOLAK.
PSİKOLAK.
Psikolojik rahatsızlığı vardı. Bizi İstanbul Bakırköy'e sevk ettiler.
Gerek yok tabii. Evet.
Eşimin annesine o da geldi, beraber gittik.
Evet.
Devlet hastanesi şey Bakırköy'de genç bir doktor hanım.
Evet.
Genç. Neyse kontrol etti, dedi ki biz dedi bunu dedi yatıramayız. Ben de dedim ki hocam biz dedim İstanbul değiliz. Bursa'dan buraya sevk edildik. Eşim dedim kendi kendine konuşuyor, rahatsız. Bunu dedim yatıralım.
Şimdi Kamil Bey.
Ben dedi yatıramam bunu dedi. Bize ilaç yazdı.
Kamil Bey. Evet.
Geldik. Tekrar dönüş yaptık. O zaman da okullar tatil.
Peki şimdi ben sizin eşinizle kayıp olan bayanla ilgili Çiğdem Ayşe ile ilgili dosyaya baktırdım.
Çocuklar
Ee, eşinizin rahatsızlığı psikolojik diyorsunuz siz de akut şizofren diye tanımlanan aslında toplumda e, bizim aramızda da dolaşan ama şizofren hastası olduğunu bilmeyen insanlardan bir tanesi. Bu konuda bu konuda binlerce çalışma yapılmış.
evet.
Yani şu anda toplumda bizim içimizde de bir yığın şizofren hastası var ama sizin hanımınızın durumu, kayıp olan kadının durumu biraz daha ileri seviyede. Akut şizofrenlik böyle bir şey. Kendi kendine konuşmak, e, kafasında yarattığı bir takım figürlere inanmak, olmayan bir takım olayları olmuyormuş gibi tahayyül etmek ve bunlara e, gerçekmiş gibi inanarak hareket etmek durumudur.
Evet. Evet. Evet.
Çok özet böyle anlatıyorum ben.